Sizlere bugün endüstri mühendisliği ile ilgili olarak bilgi vermeye çalışacağım. İsmim İbrahim Akgün, Endüstri Mühendisliği Bölüm Başkanıyım. Endüstri Mühendisliği ya da endüstri mühendisliği ne iş yapar? Bunu sizlere anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar bu 2009 yılında çıkmış olan bir haber. Bu haberde şunu söylüyor. Geleceğin meslekleri tespit edilmiş. 18 tane meslek seçilmiş. Bu mesleklerden bir tanesi de arkadaşlar endüstri mühendisliği. Bu genel olarak her yıl yapılan bir çalışma. Ben geçen yılkine de baktım. Direkt endüstri mühendisliğinin ismini görmedim ama tabii bu farklı kaynaklarda ya da farklı yerlerde yapılan çalışmalarda değişebiliyor. Ama endüstri mühendisliğinin doğrudan ilgilendiği alanlar var. O alanların isimleri var orada. Yani dolayısıyla aslında endüstri mühendisliğinin popüler bir meslek olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Nitekim endüstri mühendisliği biliyorsunuz ki üniversite tercihlerinde genelde ilk üçte yer alan bölümlerden bir tanesi. Böyle arkadaşlar özetle söylemek gerekirse. Yansıda arkadaşlar endüstri mühendisliği kökenli yöneticileri görüyorsunuz. Bunların çoğunu sizler tanıyorsunuz diye düşünüyorum. Başkaları da var aslında. Selçuk Hocam belki ilave etmek isteyeceği.
Apple'ın şu anki CEO'su Tim Cook da endüstri mühendisi arkadaşlar mesela.
Peki arkadaşlar yani nerede çalışıyor endüstri mühendisi? Endüstri mühendisleri ona bir bakın isterseniz. Arkadaşlar bakarsanız göreceksiniz ki endüstri mühendisleri hemen hemen her sektörde var. Yani buradaki firmalara bakarsanız, çalışmış olan şirketlere bakarsanız çalışılmayan şirket hemen hemen yok. Yani enerjiden sağlığa, medyadan, nereden bileyim otomotiv sektörüne kadar hemen hemen her sektörde endüstri mühendislerinin istihdam edildiğini çok rahatlıkla görebilirsiniz. Peki arkadaşlar endüstri mühendisleri ne yapıyor da bu kadar çok farklı sektörlerde çalışabiliyor, bu kadar farklı sektörlerde iş imkanı bulabiliyor? Arkadaşlar endüstri mühendisleri aslında sistem tasarımı yapıyorlar. Endüstri mühendisleri sistemlerin tasarımını yapıyorlar. Ne tür sistemlerin tasarımını yapıyorlar? Ürün ya da hizmet üreten tüm sistemlerin tasarımını endüstri mühendisleri yapabiliyorlar. Bunun dışında ne yapıyorlar arkadaşlar? Endüstri mühendisleri sistemlerin verimliliğini ve kalitesini arttırmaya çalışıyorlar. Yaptıkları işler özetle bunlar. Artı ne yapıyorlar? Bu sistemlerin yönetilebilir olmasını sağlıyorlar. Esas olarak bunlara baktığımız zaman arkadaşlar endüstri mühendisliği verimlilik ve kalite üzerine odaklanan tek disiplin. Tüm anlamıyla verimlilik ve kalite üzerine de odaklanan bir disiplin.
Bu bağlamda arkadaşlar bazen endüstri mühendisliği için daha mühendisliği ifadesini de görebilirsiniz bazı yerlerde. Daha mühendisliğinden kastımız ne? İşte endüstri mühendisleri ne yapmaya çalışır sistemleri? Daha etkin yapmaya çalışır, daha verimli yapmaya çalışır, daha düşük maliyetli yapmaya çalışır, daha karlı yapmaya çalışır, daha güvenli yapmaya çalışır, daha kaliteli, daha hızlı ve daha koordineli. Dolayısıyla arkadaşlar endüstri mühendisliği ürün ya da hizmet üreten tüm sistemlerde bilimsel yöntemlerle doğru kararların hızlı bir şekilde alınmasını sağlayan bir disiplin. Peki sistem dedik. Nedir bu sistem? Sistemin tanımını biliyor musunuz arkadaşlar? Sistem deyince nasıl tanımlıyoruz sistemi? Nasıl? Sistem nedir? Biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Arkadaşlar sistemin çok genel tanımı nedir? Sistem birbiriyle etkileşimli parçalardan oluşan bir bütündür. Sistem dediğimiz şey. Efendim? Okey. Sistem birbiriyle etkileşimli parçalardan oluşan bir bütündür. Çok genel tanımı bu. Bu sistem arkadaşlar bilgiyi içerebilir, malzemeyi içerebilir, insanı içerebilir, makineyi içerebilir, parayı içerebilir, enerjiyi de içerebilir. Her ne kadar burada gözükmese de. Dolayısıyla arkadaşlar bizim endüstri mühendisliği olarak ya da endüstri mühendisleri olarak ilgilendiğimiz sistem buradaki parçaların tamamına bakıyor arkadaşlar. Biz tamamıyla ilgileniyoruz bu parçaların. O yüzden bizim için sistem bakış açısı kavramı çok önemli. Biz sadece insana odaklanmıyoruz. Biz sadece malzemeye odaklanmıyoruz. Biz sistemin bütününü dikkate almaya çalışıyoruz. Ve aslında endüstri mühendisliğinin diğer mühendislik dallarından en önemli farkı arkadaşlar bu. Diğer mühendislikler belirli bir ürün üzerine odaklanırken ya da belirli bir noktaya odaklanırken biz sistemin bütününe bakarak sistemin verimliliğini ve kalitesini arttırmaya çalışıyoruz. Ya da sistemi tasarlarken buna göre tasarlamaya çalışıyoruz. <clears throat> Dolayısıyla arkadaşlar endüstri mühendisliğinin ilgilenmiş olduğu sistemler ürün ya da hizmet üreten karmaşık sistemler. Peki endüstri dedik. Endüstri deyince herkesin aklına ne geliyor? Sadece sanayi geliyor değil mi? Ya da üretim sektörü geliyor. Endüstri mühendislerinin sadece sanayide çalıştığı yönünde bir algı var. Ama zaten az önce öyle olmadığını da ifade ettim. Arkadaşlar endüstri mühendisliği çok çok farklı sektörlerde kullanılabiliyor. Az önce ifade ettiğim gibi. Mesela eğlence sektörü. Endüstri mühendisleri çalışıyor. Ulaştırma aynı şekilde. Fast food aynı şekilde. İletişim, tarım, üretim, askerlik, medya, NASA aynı şekilde, lokantalar, bankacılık, tıp, laboratuvarlar, Alışveriş merkezi zincirleri, eğitim planlaması. Yani aklınıza gelebilecek hemen hemen her sektörde arkadaşlar ürün ve hizmet üreten tüm sektörlerde endüstri mühendislerinin çalıştığını görmek mümkün. Peki biz ne yapıyoruz bu sektörlerde, farklı sektörlerde? Sadece örnek amacıyla arkadaşlar burada bazı sağlamış olduğumuz desteği ifade etmeye çalışacağım. Örneğin bir üretim sistemi düşünelim arkadaşlar. Bir şeyler ürettiğimizi düşünelim ya da üretmeyi planladığımızı düşünelim. Böyle bir şey yapmak için ne tür kararlar vermemiz gerekir? Örneğin ürünle ilgili kararlar vermemiz gerekir, değil mi? Ürünün planlamasını yapmamız gerekir. Hangi tür ürün üreteceğiz? Bu ürünün hedef kitlesi kim olacak? Bu ürün ne kadar süre piyasada kalacak? Bu ürünün fiyatı ne olacak? Ve işte talep ne kadar olacak? Niçin? Çünkü bunları bilmezseniz planlamanızı yapamazsınız. Yani kaç tane fabrika açacağınızı ya da tek fabrika açtığınız zaman bu fabrikanın kapasitesinin ne olacağını bilebilir misiniz? Bilmezseniz bazı şeyler. Bu konularda arkadaşlar kararlar alınması gerekiyor ve ürün planlaması konusunda çeşitli şeyler yapabiliyoruz. Üretim stratejileri. Fabrikaları nerede açacaksınız? Depolayacaksınız, nerede depolayacaksınız? İşte kullanılacak olan üretim teknolojisi vesairesi ne olacak? Arkadaşlar bunları da aynı şekilde belirlememiz gerekiyor. Onun dışında ürünü ürettiniz diyelim. Ne yapmanız gerekiyor bu ürünü? Pazarlamanız gerekiyor, dağıtmanız gerekiyor, değil mi? Bunu nasıl yapacaksınız? Böyle bir sistemi nasıl kurarsınız? İşte ham maddeleri nereden temin edeceksiniz? Tedarikçileriniz kimler olacak? Tedarikçilerinizi nasıl seçeceksiniz? Arkadaşlar bunları ne yapmamız gerekiyor? Tespit etmemiz gerekiyor. Ya da ürünü sattınız, sonrasında bakım olacak mı? Ürünlerin. Olacak. Mesela bunun bakım planlaması ne olacak? Desteği nasıl olacak? Bunların hepsini ne yapmamız gerekiyor? Planlamamız gerekiyor. Özetle arkadaşlar üretimin hızını, etkinliğini ve kalitesini arttırmak için üretim planlarının hazırlanması, insan gücünün planlanması, makine bakım politikalarının belirlenmesi, kalite kontrol mekanizmalarının kurulması ve müşteri hizmetlerinin arkadaşlar aynı şekilde işletilmesi, planlanması konularında ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Aynı şeyleri arkadaşlar hizmet sektöründe de görmemiz mümkün. Burada mobil iletişim sektöründe yapılan faaliyetler var. Ben bunların detaylarına girmeyeceğim fazla zaman kaybetmemek adına. Ama benzer soruları aynı şekilde hizmet sektörüne şey yaptığınız zaman, yansıttığınız zaman benzer şeyleri orada da görmeniz mümkün. Yani orada da benzer kararların alınması gerekiyor ve bizim işimiz de bu kararların doğru, düzgün bir şekilde alınmasını sağlamak. Finans ve bankacılık aynı şekilde. Sağlık sistemleri, belki burada birkaç şey söyleyebilirim. Ki şu an aslında sağlık sektörü bizim için, yani endüstri mühendisleri için oldukça popüler olan bir alan. Mesela hizmet ve yatak kapasitesinin planlanması, ilaç, serum, kan vesaire tedariği, üretim ve stok kontrolünün nasıl yapılacağı, salgın riski analizi ve kontrol mekanizmalarının nasıl olacağı, organ naklinin ve zamanının belirlenmesi, röntgen filmlerinin daha etkili yorumlanması nasıl yapılır?
Ya da radyoterapi ayarlanması. Yani radyoterapi derken mesela ışınlar veriliyor biliyorsunuz. Bu ışın mesela hangi güçte verilsin, hangi açıda verilsin vesaire. Bu tür konularda arkadaşlar çalışabiliyoruz ki birazdan dışarıdaki masalardan birinde buna ilişkin bir problem de size gösterilecek. Arkadaşlar kısaca özetlemek gerekirse endüstri mühendisliği sağlıktan finansa, enerjiden afet yönetimine kadar çok geniş bir spektrumda çalışma alanına, faaliyet alanına sahip. Biz bu alanların tamamında endüstri mühendisliği yöntemlerini kullanabiliriz. Daha da net olarak söylemek gerekirse arkadaşlar, endüstri mühendisliği bilimsel temellere dayalı hızlı kararların alınması gereken tüm sektörlerde çalışabilir. Tüm sektörler endüstri mühendisliğinin ilgi alanındadır. Yani bu anlamda hiçbir kısıtlamamız yok. Bunu net olarak söyleyebilirim. Sosyal konularda buna dahil, uluslararası ilişkiler de buna dahil. Uluslararası ilişkiler konusunda da endüstri mühendisliği uygulamaları var. Kamu güvenliği konusunda da endüstri mühendisliği uygulamaları var. İşte şu an çok popüler olan iş sağlığı ve güvenliği konusu. Geçen yıl biliyorum Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı 20 kişi aldı, endüstri mühendisi aldı. Sadece bu alanda çalıştırmak üzere. Ve bu tür alımların devam edeceğini de düşünüyorum. Peki endüstri mühendisliği süreci dediğimiz bizim bir sürecimiz var. Yani nedir bu süreç? Hemen çok kısa gene ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar endüstri mühendisleri olarak biz aslında bizi hatta çoğu zaman problem solvers, yani problem çözücü olarak da tanımlarlar. Problem çözücü olarak tanımlarlar. Dolayısıyla arkadaşlar biz şöyle bir süreç izliyoruz genel olarak. Öncelikle problemin tanımını yapmaya çalışırız endüstri mühendisleri olarak. Çünkü çoğu zaman problem hiçbir zaman hemen hemen size verildiği şekilde değildir arkadaşlar. Yani bazı semptomlar vardır bazı konularda. Bunu görürler oradaki insanlar ya da başkaları ya şundan falan der. Ama biz hiçbir zaman bununla yetinmeyiz. Problemin derinine inmeye çalışırız. Bunun için gideriz. Problem neredeyse orayı inceleriz. Oradaki insanlarla konuşuruz. Anketler yaparız. Başka şeyler yaparız. Veri analizi yaparız. Bunlardan sonra problemi net olarak ortaya çıkartırız. İşte ikinci aşamamız veri toplama. Yani problemin tanımlama aşamasında aslında bunu zaten yapıyoruz ama daha detaylı olarak daha sonra çözüme yönelik de ne yapıyoruz? Veri topluyoruz, bunları analiz ediyoruz. Problemi iyice tanımladıktan sonra, gerekli olan verilerimizi topladıktan sonra arkadaşlar biz sistemi modelliyoruz. Sistemi modelliyoruz. Model dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Model nedir?
Küçük, biraz daha ufaltılmış hali.
Küçük, ufaltılmış bir şey diyor mesela arkadaşımız. Evet arkadaşlar aslında doğru. Arkadaşlar model dediğimiz şey bir temsildir. Bana bir şeyi temsil eden bir örnek verir misiniz? Bir model.
Mesela maket uçak bir model midir sizce? Ya da bir binanın maketi bir model midir? Modeldir. Fiziksel bir model. Harita bir model midir? Harita da bir modeldir. Değil mi arkadaşlar? Biz de işte benzer şekilde arkadaşlar çalışmış olduğumuz problemi ne yapıyoruz? Modelliyoruz. Sistemleri modelliyoruz. Akışları modelliyoruz. Birçok şeyi modelleyebiliyoruz. Bunun için yöntemlerimiz var, tekniklerimiz var. Bunların nasıl yapılacağını öğreniyoruz. Ama tabii sadece yöntemi, tekniği bilmek yetmiyor. Yaratıcı olmak da gerekiyor. Model kurmak bizim için mesela en zor işlerden birisidir arkadaşlar, endüstri mühendisleri için. Yani problemi modelleyebilmek en zor işlerden bir tanesidir. Ve o noktada gerçekten ciddi bir şekilde yaratıcılık ortaya çıkıyor. Nasıl modelleyeceksiniz? Tabii ki tecrübeyle, zamanla gelişiyor bu ama ilk başta özellikle yeni olan arkadaşlar bu konuda sıkıntı yaşayabiliyorlar. Bu modeller nasıl modeller oluyor arkadaşlar? Optimizasyon modelleri olabiliyor, simülasyon modelleri olabiliyor, istatistik modelleri olabiliyor, ekonomik modeller olabiliyor. Çoğu yani çok farklı türde model olabiliyor. Ama bunların tamamı aslında esas olarak bilimsel temellere dayalı olan modeller. Bilimsel temellere dayalı olan modeller. Peki ne yapıyoruz daha sonra bu modeli oluşturduktan sonra arkadaşlar? Biz bu modelin doğrulamasını ve geçerlemesini yapıyoruz. Nedir doğrulama ve geçerleme? Model doğru çalışıyor mu? Bu sorulardan bir tanesi doğrulama. Bir tanesi de model gerçekten bizim üzerinde çalıştığımız sistemi temsil ediyor mu etmiyor mu? Geçerleme. Bunu tespit, teyit etmemiz gerekiyor. Yani ben bir tane model geliştirdim. Hadi işte düğmeye basayım, model çalışsın vesaire değil arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? Bunu teyit etmemiz gerekiyor. Bunların da yöntemleri var. Bunları da yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra modelin doğrulamasını ve geçerlemesini yaptıktan sonra arkadaşlar modeli çözüyoruz. Ama şu var. Bizim oluşturduğumuz modeller, modelleri çözmek zor. Matematiksel modeller. Birazdan dışarıda gene arkadaşlarımız size bir örnek gösterecek. Çok basit bir problemin çözümünün yıllar aldığını söyleyebilirim. Yıllar. Yani abartmıyorum. Birazdan arkadaşlar size gösterecekler. Yani 100 yıldır çözülemeyen problem de var. Yani biliyorsunuz modeli kuruyorsunuz, düğmeye bastığınız zaman bilinen tekniklerle 100 yıl çözülemeyecek olan problemler var arkadaşlar. Şimdi biz endüstri mühendisleri olarak bunları çözmekle de uğraşıyoruz bir taraftan. Yani bir işimiz de o. Ne yapıyoruz arkadaşlar daha sonra? İşte modeli çözüyoruz. Daha sonra duyarlılık analizi yapıyoruz. İşte bunun için farklı senaryolar oluşturuyoruz. Verilerimizi değiştiriyoruz vesaire. Acaba elde etmiş olduğumuz çözümler ya da elde etmiş olduğumuz kararlar değişiyor mu verilerdeki değişime göre? Bunları anlamaya çalışıyoruz. Nihai sonuca vardıktan sonra arkadaşlar tabii ki biz endüstri mühendisleri olarak hiçbir zaman hiçbir kararı kimseye ne yapamayız? Dikte edemeyiz. Asıl kararı verenler kimlerdir? Karar vericilerdir. Biz karar vericilere alternatifler sunarız. Karar vericiler nihai kararı verir. Ama şunu yaparız. Hangi kararı verdiği zaman ne tür avantaj ya da dezavantajları olacak bunları söyleriz karar vericilere. Ondan sonra riski alıp almamak Muhammed, anlatabiliyor muyum? Riski alıp almamak kime kalır? Karar vericiye kalır.
Ha tabii ki endüstri mühendisleri karar verici pozisyonda olursa karar verebilirler. Belki daha da kolay karar verebilirler. Çünkü buradaki yapılan süreci çok iyi bildikleri için oradaki ödünleşim dediğimiz trade-off analizlerini falan çok daha rahat bir şekilde yapabilirler. Ondan sonra arkadaşlar nihai karar verildikten sonra da tabii ne yapılması gerekiyor? Kararın uygulanması, kararın doğru bir şekilde uygulanıp uygulanmadığının kontrol edilmesi, takip edilmesi gerekiyor. Tabii bu doğrusal bir süreç değil. Bu aslında sürekli döngüler halinde devam eden bir süreç. Her bir aşamada arkadaşlar geriye dönmek mümkün. Optimizasyon modeli dedim az önce. Mesela bu bir optimizasyon modeli. Hiçbir şey anlamadığınızı biliyorum. Bakıyorsunuz ne bu falan diyorsunuz. Ama arkadaşlar burada işte iki tane amaç fonksiyonu olan bir optimizasyon modeli. Optimizasyon modeli şöyle bir şey, özetle söylemek gerekirse bir tane amaç fonksiyonunuz var. Bunu maksimize ya da minimize etmeye çalışıyorsunuz. Bir de kısıtlarınız var, çözüm alanı. Bu çözüm alanı içerisinde amaç fonksiyonlarının maksimum ya da minimum değerlerini bulmaya çalışıyorsunuz. Böyle bir şey. İşte kullandığımız yöntemlerden bir tanesi bu. Diğer bir yöntem arkadaşlar simülasyon. Gene bir dışarıda örneğini göreceksiniz. İşte bu hava alanında yapılan bir simülasyon. Detaylarına tabii ki girmiyorum burada. Çeşitli tekniklerimiz arkadaşlar var. Peki endüstri mühendisliği programında neler var genel olarak? Detaylarına gene girmeyeceğim ama şöyle söyleyebilirim. Endüstri mühendisliği arkadaşlar derslerine baktığımız zaman insan faktörleri mühendisliği, yöneylem araştırması ve sistem mühendisliği, yönetim işletme mühendisliği, üretim imalat mühendisliği alanlarından biz dersler alıyoruz. Çok farklı alanlardan dersler alıyoruz. İşte insan kaynakları yönetimi, insan performansı, iş etüdü, ergonomi, servis sistemleri, yöneylem dersleri ki bunların çoğunlukla optimizasyon, simülasyon derslerimiz var. Sistem analizi, muhasebe, pazarlama, proje yönetimi, yatırım planlama, toplam kalite yönetimi vesaire. Aslında bu programa baktığımız zaman arkadaşlar endüstri mühendisliği bir bakıma iki alanı birleştiriyor. Mühendislik ve iş dünyası, yani business ile engineering arkadaşlar birleştiren bir yapısı var endüstri mühendisliğinin. Arada bir köprü gibi de ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Sonuç olarak arkadaşlar endüstri mühendisliği programını takip eden arkadaşlarım süreç sistem analizi, tasarım ve optimizasyonu, matematiksel modelleme ve analiz, yazılım ve bilgi teknolojileri, bilişim, beşeri bilimler, ekonomi, psikoloji, uluslararası ilişkiler ve hukuk konularında akademik bir altyapıya sahip oluyorlar arkadaşlar. Faaliyet alanları arkadaşlar burada var. Çok detaya girmeyeyim. Hemen şöyle bir bakın siz.
Evet, geçiyorum. Mesela finans mühendisliği. Endüstri mühendisliğinin finans mühendisliğinin ne işi var diyebilirsiniz ama şu an endüstri mühendisleri ciddi şekilde finans mühendisliği alanında çalışıyorlar arkadaşlar. Optimizasyon modelleri falan geliştirerekten. Ha biz şunu yapacağız. Kendi bölümümüzle ilgili onu da ifade edeyim. Şimdi burada arkadaşların birazdan bahsedecektim ama uzmanlaşmasına müsaade edeceğiz. Mesela finans mühendisliği bizim düşündüğümüz alanlardan bir tanesi. Yani normal arkadaşlarım dersleri aldıktan sonra finans mühendisliğine ilişkin ilave bazı dersler alacaklar. Ya da işte afet yönetimine ilişkin dersler alacaklar. Sürdürülebilirlik konusuna ilişkin farklı dersler alacaklar ve uzmanlaşmalarına da yardımcı olacağız. Hemen birkaç örnek uygulamadan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Endüstri mühendisliği yöntemlerinin kullanılması sonucunda ortaya çıkan faydaları göstermek anlamında. Xerox firması bilmeyen yoktur herhalde, değil mi arkadaşlar? Bu Xerox firmasının arkadaşlar 100 tane baskı ofisi var çeşitli yerlerde, çeşitli ülkelerde. Sadece buradaki arkadaşlar bu baskı sürecini değiştirmekle, sürecin yeniden tanımlanmasıyla arkadaşlar 2000 yılından itibaren 100 baskı ofisinde toplam 200 milyon dolarlık ne sağlanmış? Bir kar artışı sağlanmış. Bunlar arkadaşlar bu rakamlar hani atıyor falan diye düşünebilirsiniz. Bunların hepsi Interfaces diye bir tane dergimiz vardır bizim. Uygulamaya yönelik, yani yapılan uygulamaları anlatır. Orada yayınlanan makalelerden alınmış örneklerdir bunlar. Ve bu dergide bu yayınları yaparken, kabul ederken hangi firmada, hangi şirkette, hangi kurumda yapıldıysa oradan resmi bir yazı alıyor öncelikle. Evet, bu çalışma burada yapılmıştır. Gerçekten bu kadar tasarruf sağlanmıştır diye. Yani dolayısıyla teyit edilmiş olan rakamlar bunlar. Başka bir örnek Norveç doğalgaz üretim ve ulaştırma ağı optimizasyonu. Arkadaşlar biliyorsunuz Norveç doğalgaz konusunda şanslı ülkelerden bir tanesi. 95-2008 döneminde 2 milyar dolar tasarruf sağlanmış arkadaşlar optimum bir şekilde tasarlanması sonucu. Başka bir şey, içme suyu kirlenme tespit sistemi optimizasyonu. Özellikle Amerika'da bunlar çok hani önemli çalışmalar. Sensörler var arkadaşlar. Bu sensörleri içme suyu şebekesi içerisinde nereye yerleştirelim ki zehirlenme var mı yok mu tespit edelim. Amaç bu. Bu sensörlerin yerlerini bulmak için yapılan çalışma sonucunda arkadaşlar görüyorsunuz 19 milyar dolarlık bir ekonomik etki sağlanmış ve 9 tesisteki kirlenme olaylarında da %48 bir azalma sağlanmış. Başka bir şey arkadaşlar, Zara'yı bilmeyen var mı? Özellikle hanımlar herhalde çok iyi biliyordur. Biliyorsunuz, güzel. Ben de seviyorum ürünlerini yani <laughs> kendi adıma söyleyeyim. Arkadaşlar Zara'nın küresel dağıtım sistemi optimizasyonunun ilişkin yapılan bir çalışma sonucunda satışlarda %3-4'lük bir ne sağlanmış? Kar sağlanmış, görüyorsunuz artış sağlanmış pardon. 2007 ve 2008 yılları için kar artışı 233 ve 353 milyon. Evet, başka Bir örnek arkadaşlar.
dolar.
Applied Materials nano üretim teknoloji çözümleri. Bu da başka bir firma. Bu da mesela Kuzey Amerika hizmet ağının optimizasyonunu yapmışlar burada arkadaşlar. Bir yıl içerisinde envanterdeki azalmanın etkisi 5.24 milyar dolar.
Boş konteyner lojistik optimizasyonu. Konteynerleri biliyorsunuz herhalde hepiniz. Gemilerin üzerinde falan görüyorsunuzdur. Bunlar boşalıyor. Bunların bir de düzgün bir şekilde dağıtılması gerekiyor. Bunun sonucunda yapılan arkadaşlar çalışma sonucunda görüyorsunuz. Envanterdeki azalma %50, döngüdeki artış %60, tasarruf 81 milyon dolar pardon. Başka bir şey arkadaşlar, su kaynakları planlaması. Hiç alakamız yok diyoruz ya. Su dağıtımı nasıl olmalı? Su dağıtımı nasıl olmalı? Yani su kısıtlı bir kaynak biliyorsunuz. Hangi alanlara ne kadar vereceğiz? Evde normal evde kullanılacak hani su ne kadar olacak? Ticari sektörde kullanılacak olan su ne kadar olacak? Sulama için kullanılacak olan ne kadar olacak? Turizm için ne kadar olacak? Buna ilişkin bir yapılan çalışma arkadaşlar. Bu çalışmada da tasarruf 12.77 milyon dolar. Yani optimal bir şekilde bunların dağıtımını nasıl yapalım dediğimiz zaman. Bitiriyorum arkadaşlar. Hollanda'nın sele karşı ekonomik bir şekilde korunmasına ilişkin bir çalışma yapılıyor. 7.8 milyar avro. MISO dediğimiz bir kurum var arkadaşlar. Bu elektrik dağıtım şebekesinin optimizasyonu yapılıyor. 3 milyar dolar. Gene menkul kıymetler borsası, dikkat edin arkadaşlar. Yani alanların farklılığını göstermek için söylüyorum. Etkin bir alım sisteminin, alım satım sisteminin tasarlanması sonucunda nakitte %52, menkul kıymette %26 likidite tasarrufu sağlanmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok çok farklı alanlarda ne var? Endüstri mühendisliğinin uygulamaları var. Peki endüstri mühendisleri olarak ne tür niteliklere sahip olmamız gerekiyor ya da başarıyı kolaylaştıracak faktörler nedir dediğimiz zaman bir kere arkadaşlar analitik düşünebilmek gerekiyor. Bu bizim için çok önemli bir şey. İş ilanlarına iş baktıysanız zaten ilk başta yazan şeylerden bir tanesi nedir? Analitik düşünme kabiliyetidir. Araştırmacı ruh, hakikaten de sorgulamamız gerekiyor. Bu bizim için çok önemli. Sürekli sorgulamak gerekiyor. Hani daha kaliteli, daha verimli dedik ya. Yani bunu sorgulayacağız. Daha kaliteli nasıl yapabiliriz? Daha verimli nasıl yapabiliriz? Bunları sorgulamamız gerekiyor. Çözüm odaklı çalışma, problem çözücüyüz dedik. Ne yapmamız gerekiyor? Hakikaten problemleri çözmeye yönelik olmamız gerekiyor. Problemleri çözmeye yönelik çalışmalar yapmamız gerekiyor. Sistem bakış açısından bahsettim. Tek bir noktaya odaklanmamak gerektiğini, çok yönlü ve çok amaçlı düşünebilme. Zaten sistem bakış açısıyla bakarsanız ne yapmak zorundasınız? Mecburen farklı şekilde, farklı pencerelerden olaylara bakabilmek durumundasınız. Organizasyon ve planlama yeteneği bu kadar, hani sistemi az önce tanımladık. Hem insan hem malzeme hem enerji, başka şeylerle ilgileniyorsunuz. Bunları çok iyi bir şekilde ne yapabilmeniz lazım? Organize edebilmeniz lazım. En önemli özelliklerden bir tanesi arkadaşlar, sosyal olmalı ve iletişim becerileri çok yüksek olmalı. Eğer <laughs> Muhammed Emre, eğer arkadaşlar bu yoksa arkadaşlar gerçekten endüstri mühendisliğinin çok etkili olması mümkün değil. Başka bir şey de hareketli bir hayat tarzı. Hakikaten öyle. Yani bir laboratuvara kapanıp, bir ofise kapanıp ya da bir masanın başına oturup arkadaşlar endüstri mühendisliği yapamazsınız. Böyle bir şey mümkün değil.
Fırsatlar arkadaşlar, az önce bahsettim. Geniş bir iş imkanı var. Hizmet sektörü bizim için özellikle son dönemlerde çok popüler olmaya başladı. Ve işinizi gerçekten yaparsanız arkadaşlar, endüstri mühendisliği işini yapacak olursanız aslında tatmin olma imkanınız çok fazla. Hani endüstri mühendisleri ne üretir sorusu soruluyor ya. Aslında arkadaşlar hani biz evet somut bir şey üretmiyor gibi gözüküyoruz ama aslında endüstri mühendisleri doğru kararların üretilmesini sağlıyor. Doğru kararların üretilmesini sağlayarak aslında biz insanların yaşamlarına dokunuyoruz, hayatlarına dokunuyoruz. Hepiniz için geçerli bu. Yaptığımız bence en önemli şey bu. Yani işte bir kuyrukta bekleme olayı sizi ne kadar rahatsız ediyor düşünün mesela bir yere gittiğiniz zaman. Bu hani dolayısıyla bu problemleri kim eğiliyor şu an? En basit bir şekilde endüstri mühendisleri arkadaşlar eğiliyor. Dolayısıyla hani verimliliğin düşünülmeyeceği, kalitenin düşünülmeyeceği bir dönem düşünebiliyor musunuz? Dolayısıyla endüstri mühendislerine her zaman arkadaşlar bu anlamda ihtiyaç kesinlikle var. Zor yanlar nedir arkadaşlar? İnsan ilişkileri, tabii ki sosyal olmak vesaire kolay dedik ama insanları memnun etmek zor. İnsanlardan veri toplamak zor vesaire. Bunlar standart bildiğimiz şeyler. Onun dışında gerçekten çok karmaşık ve çok boyutlu olan sistemleri bir şekilde modelleyebilmek, onları yönetilebilir hale getirebilmek çok kolay bir şey değil ama zamanla, tecrübeyle bunları öğrenmek mümkün. AGÜ Endüstri Mühendisliği hemen çok kısa olarak söyleyeyim arkadaşlar. Kaliteli bir eğitim kadrosu oluşturmaya çalışıyoruz. Öğretim üyesi kadrosu oluşturmaya çalışıyoruz. Şu an buna ilişkin aramalarımız devam ediyor, arayışlarımız devam ediyor. Yeni öğretim üyelerimiz gelecek. İşte özellikle önümüzdeki yıl sonbahar döneminden itibaren sayımız tahmin ediyorum 2 katına falan çıkacak. Öyle düşünüyoruz. Genelde yurt dışından doktorasını alan hocalarımız gelecek. Yurt içinden de iyi üniversitelerden gelen hocalarımız olacak. Farklı bir programımız olacak arkadaşlar. Öyle düşünüyoruz. Yani aslında bu üniversitenin genel felsefesi. Ama hani biz de daha da farklı kılmaya çalışıyoruz. Hemen çok özetle şunu söyleyeyim. Bütün aslında şu an birimler, bütün bölümler bunu yapıyor. Biz mesela programı oluşturma aşamasındayız, hala çalışıyoruz. Bunu yapmadan önce biz arkadaşlar Amerika'daki 3 tane akademisyenle ya bütün gün boyunca tartıştık. Yani dünya nereye gidiyor, teknoloji nereye gidiyor, endüstri mühendisliği nereye gidiyor, ne yapmalıyız diye onlardan bilgi aldık. Sonra iş dünyasıyla bir toplantı yaptık Ankara'da. Yaklaşık 10 farklı sektörden üst seviye yöneticiler geldi. Onlara da aynı soruyu sorduk. İş dünyası bakış açısıyla endüstri mühendisliği bölümünü biz nasıl tasarlamalıyız dedik ve onlardan girdileri aldık. Şimdi buna göre yapılandırmaya çalışıyoruz bölümümüzü. Uzmanlaşmaya dediğim gibi önem vereceğiz. Az önce bahsettim. Üniversite sanayi işbirliğine çok önem veriyoruz. İşte 2 hafta önce ben gittim burada bir firmayla görüştüm mesela. İşte staj vesaire diğer işleri nasıl yaparız? Onları koordine etmeye çalışıyoruz. Mümkün olduğunca birinci sınıftan itibaren staj sistemini başlatmak, hatta yıl içerisinde arkadaşlarımızın mutlaka bir yere gitmesini sağlamaya çalışıyoruz. Öyle çalışmalarımız var. İşte teknik geziler vesaire planlamaya çalışıyoruz.
Benim arkadaşlar söyleyeceğim bu kadar. Sorusu olan arkadaşım var mı?